Beraber arkadaşlar.
Ve Zidikmen var dedi.
Siz sizinle beraber
Zidikmen var dedi.
polis oynuyoruz. Evet.
Zombi Tsunami.
Evet ama pol, polis arabası var.
Tsunami. Polis arabaları kırıyorsun, polisleri yiyorsun.
Sonra arkadaşlar böyle yapabilir miyiz?
Öyle mi?
Arkadaşlar göbek atacak mı göbek?
En sevdiğim...
İster, ama isterseniz göbek bir atabilirsiniz.
Siz hangi...
Oo, boya boya boya.
Dur kardeş.
Boya boya boya. O polis arabası gitti. Bom bom. Lop lop lop. Lop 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 lop.
Sizin memleketiniz de söyleyiniz.
Bizimki şey Ankara Messi.
Ay lan Erzurum. Erzurum. Ben sen ne diyorum? <laughs>
Biz Erzurum değil, Ankara Messi.
Ankara mı?
Arkadaşlar ben koyamayacağım, Yaman oynuyor sen.
Evet oynayayım yani. Sonuçta ben adam mıyım? Adam mıyım lan?
Yaman senin götün bir başka.
Ne anlatıyorsun lan sen git.
Boş.
Sen bir git Allah aşkına. Oha lan. Ben olmaz. Boş ver guru gücü gara e. Ba ba ba.
Ba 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 koyunun tadına baksana.
Kardeşim gel kolayı benim yüzüme koy.
<laughs>
Pan, kola bir bitti be.
Lan bak sonra benim kanayım.
Bu bak.
Süleyman sonra benim kanayım hocam.
Tamam kardeşim. Bak bu videoyu tam olarak kolalarla izle. Hadi. Bu şeyin konsepti kola.
Koya koya koya.
Kar
Arkadaşlar yoruma koyun yoksa size bin T L'den iki bin lira vereceğim. Yani bin lira vereceğim.
Kardeşim o bin T L var ya. Bize kaç zarar verir biliyor musun? La benim iki yüz elli T L'm var. Ne anlatıyorum? bin kelimesi bile fazla.
Ama benim de bin iki yüz bin T L'm var, sana ne?
bin iki yüz değil lan üç yüz o. Yalancı. Aha dragon oldum.
bin dört yüz yirmi beş.
Uçuyorum. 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 Göklerde kartal gibi. Kartal değilim ama. Kartal da olmak istemiyorum.
Arkadaşlar bu bok gibi oynuyor.
Ne diyorsun lan?
Şaka şaka.
Bir de beş dakika olmayacağı belli.
Başka.
beş dakika olursa.
Bir doktor ama Yaman'ın gözü bıçak dokuz.
Aha ne diyorsun lan sen?
Öldük.
Öldük tabii ki ölürüz. Kardeşim benim elim çok küçük geldi. Baksana bebeğe benziyor lan. Elim bebeğe benziyor. Ya da bana öyle geliyor. Küçük. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük.
Satın satın.
Küçük küçük küçük. Küçük bebe zombi tsunami oynarsa.
Benim ben ben.
What the hell?
What the heck go?
Ne alaka? Dur arkadaşlar. Önemli bir şeye gitti. Videonun yarısı şey olabilir. Aha.
Hadi.
Tanışması kötü.
Boşver. Senin suçun. Aha. Çok önemli bir değerli eşyamız gittiği için.
Yaman'ın götü.
Dön. Ne alaka kardeşim?
Yaman.
Sen manyak mısın?
Ya mesela sen ben oynuyorum. Gel bak. Ben, ben gel oynuyorum.
Oynam. Tamam.
Kuşta Yaman'ın yerine ben oynuyorum çünkü ben kekoyum.
Kardeşim.
Yaman keko diyor.
Kardeşim ben bu...
Kaymayı da içiyorum.
Ben bunu on dakika yirmi dakika yapmaya çalışacağım.
He yaparsın.
Girdim. Kola içiyor. Sesi yok. Düşünsene kardeşim. Koladan telif yiyormuşum.
Ne koydan telif ya şey.
Vallahi çok saçma oldu. Vallahi YouTube'u şikayet ederim.
Ben de seni.
Kola diye şarkı mı olur? Düşünsene. Niye şey var mı?
Koya kakaya göt koya bezora.
Ne diyorsun lan sen? Kardeşim de beş yaptı yakıp bırakan abi. V S ben. Tabii ki bırakacağım. beş dakika olmasını bekleyen ben. Videonun. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar.
Yaş ya bak şöyle bir anlaşma yapalım. Yaş ya düşene kadar videoyu kesmeyeceğim. Yaş ya hiç düşmüyormuş. Çok saçma oldu. Meksika, Tayzek.
Oyuna odaklanmaya başlıyorum. Koyacak odaklanmamı bozuyor koya. Çünkü göz.
Değil mi?
Çocuk ah!
Kardeşim öleceksin sen.
Ah!
Bye bye. Bak şimdi öldün.
Ben ben ben. Benim adım Yahya Sonkoy.
Senin petin nerede kardeşim?
Ben petimi çıkarttım ya.
Petini mi yedin?
Petimi çıkarttım.
Ya ne olur ne olmaz önemliydi o.
O şey ama şey göt yiyor.
Ya ne diyorsun lan? Videomun bütün şeyini mahvettin. Terbiyesini.
Ya göt yiyor ya. Göt yesin.
Kardeşim az önce böyleydi biliyor musun? Boş ver hadi. Güzel gidiyoruz.
Ya ya ya.
Aklımda oldu.
Eee yaman.
Evimizde öyle bir özel sistem var ki bilmiyorsunuz. Camlar kapanabiliyor. Ne alaka lan? Zaten camlar kapanmaz mı?
Evet o kadar fakir ki.
Benim beynim yok galiba.
Ya, o kadar fakir ki ondan yine kapanıyor.
<laughs> Ya ne anlatıyorsun lan?
<laughs> Ne oldu?
Kardeş. Videoyu on dakika yaptıracaksın kardeşim sen.
Bebeğim yoruyor lan.
Şu an altı dakika yap.
Yedi dakika, sekiz bin dakika. Öyle mi lan ben?
Kardeşim bir, iki,
Ha ben öleceğim. Değil yok lan. Öldürün lan beni piçe.
üç an bitti.